Konumuz nüfus. Nüfus çok önemli. Önemli ama mesele şurada. Nüfus aslında ülkenin hem ekonomik durumunu gösteriyor, hem yönetim kalitesini gösteriyor. Tabiri caizse ülkenin her şeyini gösteriyor. Nüfus şöyle bir özelliği var. Mesela bir aile yeni bir evlat sahibi olmayı düşündüğü zaman onun geleceğine bakıyor. İşte gelecek bir güvenlik var mı? Bir güvenli gelecek var mı ülkede? Bunu neden anlatıyorum? Bakın şöyle bir örnek vereceğim. Aslında grafikte de göreceksiniz. Mesela kriz dönemlerinde işte evlat çocuk sayısında düşüş oluyor. Kriz yılında değil. Yani orada bir hamilelik süresini düşündüğünüz zaman o şekilde bunu ele alalım. Mesela krizin sonrasında işte 2001 yılında başlıyor TÜİK'in doğum sayısını açıklaması. 1 milyon 323 bin ilk yıl 2001 yılı 1 milyon 323 bin doğum var. 2002 yılında krizin etkisi 93.786 kişi azalıyor doğum sayısı. 2003 yılında da azalıyor. 30.628 daha. Yani 1 milyon 323 binden bir 93.786 bir de 30.628. Peş peşe iki sayı azalıyor. Yani öyle gayri safi yurt içi hasıla gibi efendim 2001'de kriz çıktı, 2002'de milli gelir kaybettiğini tekrar geri kazandı ama insanlar buraya hemen böyle bakmıyorlar. Yani krizden V çıktık falan değil. Ülkenin geleceği sağlam mı? İyi bir gelecek bekliyor mu? Evlatlarımız doğarsa ne olacak, ne bitecek diye biraz daha şey bekliyor. Sağlam şey bekliyor. Toparlanmayı hemen yerine oturmasını bekliyor. Nitekim 2001 krizinde 2002 ve 2003'te düşen doğum sayısı işte 1 milyon 323 binden 1 milyon 998 bine kadar düşüyor. Sonra 2004'te artmaya başlıyor. Mesela 2004'te artıyor, 2005'te artıyor ama kriz kadar sert artış olmuyor. Krizde sert düşüyor, sonra daha yavaş artıyor. 2006'da artıyor. Hatta 2007'de daha fazla artıyor. 34.560. Ama buna rağmen yıllık doğum sayısı 2001 yılına yine ulaşamıyor. 2009 krizi geliyor, 2008'de başlıyor ve 2009'da yine çocuk sayısında düşme başlıyor. 2009'da düşüyor, 2010'da düşüyor, 2011'de düşüyor. Bir daha 2012'de artmaya başlıyor ancak.
O şeyi yani tamam bu krizdi, geçiciydi. Tamam toparladık. Şimdi bizi bir gelecek bekliyor. Sağlam bir gelecek bekliyor. Evlat sahibi olabiliriz diye bu kararları alıyorlar. Dönüyoruz geriye. İşte 2012, 13, 14 doğum sayısında artışlar yaşanıyor. Hatta nitekim 2014 yılında anca 2001 yılı rakamı yakalanıyor. 1 milyon 323 bin rakamı yakalanıyor yıllık doğum sayısı. Hatta 1 milyon 351 bin oluyor 2014'te. Ama o da ne? 2014'ten sonra tekrar doğum sayısı düşmeye başlıyor. Bakın burada hatırlarsanız ben işsizlikle ilgili şu cümleyi sürekli kullanıyorum. Türkiye işsizlik noktasında sakıncalı sınıra 2015'te girmişti. Türkiye'nin işsizlik rakamı 2015'te sakıncalı seviyeye gelmişti. 15-65 yaş üstü nüfus, 15 yaş üstü nüfus diyelim buna. 15 yaş üstü bütün nüfusun işsizlik oranı %5 sakıncalı seviyedir. 2015'te 5'in üzerine geldi bu rakam. Hatta eski tarihlerde 5.1'de hep siyaseti, yani iktidar kim varsa tasfiye etmiş seçmen. 2015'te buraya gelmiş. Zaten 2015 Haziran seçimlerinde de etkisini gösteriyor işte işsizlik rakamının bu sakıncalı sınıra gelmesi etkisini gösteriyor. Ama Türkiye Haziran 2015'ten sonra bir daha iktisadi, yani akli diyelim, normal bir seçim yapmadı. Hep olağanüstü şeyler geldi, gündeme geldi. İşte vatan, millet, din, iman. Bunlarla seçim yaptı. Yani ekonomik seçim yapmadı. Hani tava iktidarı götürmedi hiçbir zaman. 2015'ten sonra. Kasım 2015 seçimi de aynıdır. 2017 referandumu da aynıdır. 2018 seçimi de, 2019 seçimi de. 2019 seçimi bu oran 7.3'tür. 15 yaş üstü nüfusun işsizlik oranı. Eskiye kıyasladığınız zaman baraj altını bırakın, bindelik oy alması gerekir iktidar partisi veya ittifak ortakları. Ama hala çok daha yüksek oy alabiliyorlar. Demek ki ülke iktisadi akıldan çıktı. Yani Türkiye seçimlerini iktisadi akılla yapamıyor. Şimdi doğum oranlarını ve ölüm oranları, bunlar çok önemli. Niye? Geleceğimizi etkileyecek en önemli şey şu. Nasıl geleceğimizi etkileyecek? Mesela basit bir tane şey söyleyelim. Bakın bir rakam söyleyeceğim size. Şunu bulmaya çalışacağım. Evet. 2010-2020 arası toplam nüfus 9 milyon 891 bin kişi artmış.
Yani kaç milyondan? 73 milyon 723 binden 83 milyon 614 bine. Şimdi bu yıl diyoruz ya nüfus sayısı azaldı. Yani artış hızı çok arttı. Yılda 1 milyon 100 bin, 1 milyon 150 bin artan nüfus bu yıl 2020 yılında 459 bin arttı. Özellikle yabancı nüfus azaldı. Türkiye'de çalışma izni ve ikamet izni olan yabancı nüfus 200 bin kişi civarında azaldığı için bu düşüş çok daha sert oldu. Yerleşik nüfus, yani bizlerin nüfusu 600 bin civarında bir azalış gösterdi. 657 bin civarında. Şimdi son 10 yılda nüfus 9 milyon 891 bin artıyor ama 0-14 yani çocuk yaş nüfus dediğimiz nüfus sadece 190 bin kişi artıyor. Yani nüfus 9.9 milyon diyebiliriz ona. 9 milyon 891 bin nerede? 190 bin nerede? Peki hangi nüfus arttı? Yaşlı nüfus özellikle 2 milyon 625 bin. Yaşlı nüfus, 65 yaş üstü nüfus. Yani genç nüfus 190 bin kişi artıyor. Yaşlı nüfus 2 milyon 625 bin kişi artıyor. Şimdi bir soruyu soralım. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu ülkede emekli maaşını kimler ödeyecek? Bu gençler. Bunlar çalışma çağına gelecekler. Bunlar ödeyecek. Peki 10 yıl, 15, 20 yıl sonra bu gençler bu kadar yaş, bakın 15-64 yaş arası nüfus 56 milyon 592 bin. Bunlar hızla yaşlanıyor. Nüfusun yaşlanma oranı hızla artıyor. Peki bu insanlara emekli maaşını nasıl ödeyecek bu gençler? Zaten biz bunlara hazine garantili borç bırakıyoruz. Bunların bile geleceğini sattık. Zaten ülke çok yüksek dış borç içerisinde. İç borçlar da artıyor. Ne yapacak bu gençler? Nasıl ödeyecek maaşları? Ya ödemeyecekler, yani aç kalırız yedirmeyiz diyordunuz. Hadi aç kalın diyecekler belki de bize. Hadi aç kalın. Yedirmiyordunuz, bize ekmek bırakmadınız. Bize ülke bırakmadınız diyecek belki de bu gençler. Zaten onların şu anda kaliteli okulları dahil, eğitimleri dahil her şeyini berbat ediyoruz. Şimdi tekrar ana konuya geleceğim. İnsanlar geleceğe güven duyunca çocuk yapıyorlar. Bakın 2000, biraz önceki tabloyu tekrar almak durumundayım. 2014'ten beri çocuk sayısı düşmeye başlamış. 2014'te artıyor ama 2015'te 14.666, 2016'da 21.658, 17'de 17.126, 2018'de 44.893, 2019'da 69.093. Çocuk sayısındaki düşüş.
Yani eskiden diyelim 100 çocuk doğuyordu. Şimdi toplamda aşağı yukarı %12 düşmüş 2014'e göre. 100 çocuk doğarken 88 çocuk doğuyor şimdi. Daha az çocuk doğuyor. Nüfusun kendini yenileme şeyine baktığınız zaman grafikte görüyorsunuz. Çocuk doğum sayısındaki azalışı görüyorsunuz. Bunun anlamı Türkiye 2015'ten beri ailelere gelecekle ilgili bir güven vermiyor. Türkiye'nin geleceği karardı. Yani ben Türkiye ile ilgili bu demografik yapıyı anlatınca geçen hafta çok karamsar olduğumu söyledim. Aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten geçen hafta bile biraz iyimsermişim. Bu nokta, yani bir ülkenin doğum sayısı bu kadar yıllar peş peşe düşüyorsa bu iktisadi refaha dayalı düşme değil, krize dayalı düşme. Bakın zengin ülkeler, mesela Türkiye 80'lerden sonra bu süreci yaşadı. Yüksek eğitimle beraber refahın da artmasıyla aileler daha az çocuk sahibi olmaya başlar. Ama bu düşüş o düşüş değil. Bu düşüş 2001'den beri baktığımız zaman refah döneminde artıyor, kriz döneminde azalıyor. Yani kriz düşüşü. İnsanlar geleceğe bakamıyorlar. Şimdi Türkiye doğudan göç alıyor. Başka bir istatistik söyleyeceğim size. Türkiye'nin göç istatistiği. Doğudan göç alıyor, batıya göç veriyor. 2016 yılında doğudan 380 bin göç almış, batıya 180 bin, 177 bin göç vermiş. Aşağı yukarı yarı yarıya. 2017'de 466 bin doğudan göç alıyor, 253 bin batıya göç veriyor. Burada biz aldığımız göçe aslında bakmamamız lazım. Verdiğimiz göçe bakmamız lazım. Yani daha önemlisi bu. 2017'de 253 bin olan göç sayısı, Türkiye'den gidenlerin sayısı 2018'de 323 bin, 2019'da 330 bine çıkmış. Bu inanılmaz rakamlar. Eskiden 60'larda 70'lerde Türkiye işçi olarak dışarıya göç veriyordu. Şimdi beyin göçü veriyor. Venezuela'yı hatırlayın. Askeri darbeye karşı direnen vatandaşlar, insanlar askeri darbeyi 2 gün içerisinde püskürttüler Venezuela'da. Sonra Chavez ve peşine Maduro o askeri darbe karşıtlığıyla beraber sürekli referandumla gücü kendilerine topladılar. Şimdi meclisin de hükmü yok, hiçbir şeyin hükmü yok. Bütün güç başkanda, Maduro'da, bir kamyon şoförü. Ne oldu? 5 milyona yakın Venezuela'da orta sınıf ülkeyi terk etti. Maduro onları neyle suçladı? Amerika'da tuvalet temizliyorlar dedi. Ama ülkeleri ne oldu? Venezuela ne oldu? Dünyanın en büyük varlığı üzerinde oturan en yoksul ülkesi. Enflasyonu, işsizliği, her şeyi en yoksul ülkesi dünyanın neredeyse. %90'lara varan bir işsizlik var. Kuyruk yok. Çünkü kuyruğa girecek ürün yok. İnsanlar 6-7 kilo açlıktan zayıfladılar. Ondan sonra da gidenlere diyorlar ki tuvalet temizliyorlar.
Türkiye'de benzer süreç yaşıyor kısmi olarak. Yani biz batıya sürekli eğitimli göçü veriyoruz. İçeride doğum sayısı azalıyor, batıya da göç veriyoruz. Ülke kuraklaşıyor, ülke yozlaşıyor, ülke bitiyor. Bunun anlamı budur. Yani bu rakamlara baktığınız zaman bu şeyin anlamı bu. Şimdi her yıl aşağı yukarı yerleşik nüfus, yani dışarıdaki yabancı, Türkiye'de yaşayan yabancı nüfus haricinde filan anlatacağım bunu. Mesela 2016'da 906 bin kişi artmış. 2017'de 900 bin yine. 2018'de yine 900 bin. 2019'da 830 bine düşüyor artış hızı. Yerleşik nüfus. 2020'de de 657'ye, 830'dan 657'ye. Yani geçen yıl 2019'da 70 bin düşen nüfus artışı, nüfus artışındaki düşüş 2020'de 170 bine çıkıyor bu düşüş. Burada iki unsur olabilir. Bir tanesi doğum sayısındaki azalış, biraz önce bahsettim, yıllık 70 bindi 2019 yılında, 69 bin küsür işte, 70 bin diyelim. Bu 100 binlere çıkmış olabilir. Gayet de normal. Yani insanların geleceğe bakışı hepten kararmıştır. 2020 yılında pandemiye dayalı doğum sayısındaki azalış çok sınırlıdır. Hamilelik süresini düşündüğünüz zaman. Bunu 2021'de göreceğiz. 2021'de muhtemelen pandemiye dayalı olarak doğum sayısında çok sert düşüş olacak. Türkiye nüfusu geriye de gitmiş olabilir 2021'de. Ama 2020'de doğum sayısında pandemiye dayalı düşüş çok daha sınırlı. Hamilelik süresini düşündüğünüz zaman. Zaten Mart ayında başlamıştı pandemi. Bu açıdan baktığınız zaman çok daha sınırlı. Ama pandemiye dayalı ölüm şeyi var. Şimdi 170 bin düşüşün 100 bini yaklaşık olarak doğum sayısı, hani 2019'da 70 binse 2020'de de 100 bine çıkmışsa azalış, 100 bini buradan 100 bin, 110 bin veya 90 bin ne derseniz bunun yaklaşık ortalama şeyi 100 bin civarında bir rakamdır. 174 binin de 21 bini pandemiden resmi olarak açıklanan vefat. Geri kalan 50 bin ne oldu? 52 bin, 53 bin sayısı ne oldu? Bu gerçekten önemli bir rakam. Ah, şurada var. Şuradan şeyi söyleyeceğim. Türkiye'de yıllık ölüm sayısı aşağı yukarı son yılları aldığımız zaman 420 bin, 430 bin civarında. İşte 2019'da 436 bin vefat sayısı olmuş. 2018'de 426 bin, 2017'de de 426 bin, bir önceki yılsa 423 bin. 2020 yılında vefat sayısını 500 bin rakamlar görebiliriz. Bunu görürsek ne anlam ifade ediyor bir başka şey? Yani nüfusun azalışı ve artış hızının azalışını ifade etmeye çalışıyoruz.
Bakın 170 bin azalış var önceki yıla. Bu 170 binin 100 bini doğum sayısındaki azalıştan gelebilir. Öyle tahmin ediyoruz. 21 bini resmi açıklanan pandemi vefatı, ek vefat. Geri kalan kısmı muhtemelen 50 bin civarındaki bir rakam da, yani bu 40 bin de olabilir, 55 bin, 60 bin de olabilir ama ortalama 50 bin civarlarında bir rakam söylüyorum. Yine ölüm sayısındaki artıştan, ama bu artış şu şekilde: pandemi yani korona olmuş ama testi sonuçta pozitif çıktığı için organ yetmezliği falan verildiği için, yani aslında koronadan vefat etmiş ama resmi rakama girmemiş 50 bin civarında bir vefat sayısıyla karşılaşabiliriz. Bu da ihtimaldir. Yani biliyoruz ki Türkiye'de birçok vefata koronadan başlamış ama organ yetmezliğiyle vefat olmuş, ölümüne de organ yetmezliği yazılmış. Yani korona yazılmamış. Bu rakamları da buradan göreceğiz. Buradan çıkacağız. Yani nasıl ki yılın ikinci yarısında vaka sayısıyla hasta sayısı, işte vaka sayısı uzun süre açıklanmadı. Sonra açıklandı ki birden 30 binlere çıkmış. Vefatları da buradan görebiliriz. Türkiye şu anda 26 bin civarlarında toplam korona vefatı var. Ama 2020 yılında bu 21 bin rakamıydı. Bunun muhtemelen 2020 yılında 21 bin değil de 60-70 bindi. Yani 21 bin resmi açıklanan, 50 bin de açıklanmayan 70 bin civarlarında bir toplam vefatla da karşılaşabiliriz. Koronaya dayalı ek vefat sayısındaki artış. Tekrar şeye gelelim, ülkenin geleceğine. Bakın, Türkiye'de doğum sayısı azalıyor. Geleceğe bakış kararmış. Yurt dışına göç artarak devam ediyor. Doğudan göç alıyor, kalitesiz göç. Batıya göç veriyor, kaliteli göç. Kalitesiz gelen var, kalitesiz giden var. Bunları kıyasladığınız zaman, yani böyle bir ülkenin siyaset olarak ne söylersek söyleyelim, iktisadi olarak toprağın kuruduğunu, yani bir tarım düşünün, toprak kuruyor şu anda. Toprak kuruduktan sonra, toprak çölleştikten sonra tarım yapma imkanı var mı? Yok. Bir ülkenin demografik yapısının bu kadar çökmesi, bu kadar bozulması siyaset üstü bir şey bu. Bakın biz yarın öbür gün hazine garantili işleri çok çalışırız, öderiz. Başka şeyleri çok çalışırız, öderiz. Ama bu nüfus bozulması, demografik bozulma, nüfusun bozulması karşısında aynı zamanda siyasetin de kaliteli eğitimlere müdahale etmesi, eğitimi bozması, etmesi. Bütün bunları topladığınız zaman ülkenin geleceğinin ne kadar karanlık noktaya gittiğini görebiliriz. Belki bunu çok fazla anlamayabiliriz. Bunu çok fazla bugün konuşmayabiliriz. Efendim dış borç 130 milyardan 430 milyar dolara çıktı. İç borç 800 milyardan 1.8 milyar liraya çıktı veya 2.8 milyara mı çıktı? Ne, artarak devam ediyor iç borçlar. Ama bütün bu borçlar bir şekilde ödenir. Neyle ödenir? İnsan olursa ödenir. Çalışan olursa ödenir. İnsan olmazsa, çalışan olmazsa neyi ödeyeceğiz? Neyi nasıl ödeyeceğiz veya ne yapacağız? Neyi üreteceğiz? Yani Türkiye'nin temel sorunu nüfus yapısı gösteriyor ki insanların geleceğe bakışı gerçekten kararmış. Ama burada bir başka sorun var. Yaklaşık olarak 2,5 milyon lise altı eğitimli işini kaybetti bu krizde. Lise altı eğitimliler işini kaybederken annenin lise altı eğitimine göre doğum sayısı 2015'ten başlayarak düşüş, 2014 işte oradaki rakam %23 düşüyor. Lise altı eğitimlilerin doğum sayısı. Liselilerde iş kaybı daha az, doğum sayısındaki düşüş de daha az. Üniversite mezunları tam tersi iş buluyor, doğum sayısı da artıyor. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Türkiye'de özellikle belirli yaş üstü nüfusun bu demografik bozulmayı hala kavrayamamış olması, hala kısa vadeli siyasi davranış içerisinde olması ve ülkenin geleceğinin de bu şekilde kaybolması anlamına geliyor. Türkiye'nin geleceği kayboluyor. Yani doğum yapamıyorlar, çocuk yapamıyorlar, evlat sahibi olamıyorlar ama ülkenin geleceğiyle ilgili de ne oluyor? İşte aç kalırız, yedirmeyiz. Evet, bütün bunlara baktığımız zaman gerçekten önümüzdeki yıllarda Türkiye muhtemelen aç kalacak ve yedirmeyecek. Bakın son birkaç rakam daha söyleyeceğim. Niye aç kalacağımızla ilgili söyleyeceğim. Yani veya milletin hani Sayın Cumhurbaşkanı işte insanlara seslendi, 3 çocuk yapın, 3 çocuk yapın. Millet 3 çocuk yapmıyor, millet 9 doğuruyor millet. Ekonomik durumdan dolayı 9 doğuruyor. Bunu nasıl ifade edeceğim? Bakın bir başka kavramla birleştirerek bunu söyleyeceğim. Türkiye'de Sosyal Sigortalar Kurumu Sayın Kılıçdaroğlu SSK'yı batırdı söyleniyor, değil mi? SSK'yı batırdı denilen Kılıçdaroğlu'yla ilgili 1999 yılında SSK'ya aktarılan, bütçeden aktarılan para 1 milyar 111 milyon, Bağkur'a 796 milyon, emekli sandığına da 1 milyar 35 milyon. Ama geliyorum, 2001 yılına geliyorum. SSK'ya 1 milyar 105, 99 yılında 1 milyar 111 diye. 2001'de 1 milyar 105 azalıyor. Aynı seviyede. Bağkur 796'dan 1 milyar 740'a çıkıyor. İki kattan fazla artıyor. Emekli sandığı 1 milyar 35 milyondan 4 milyar 775'e çıkıyor. Aşağı yukarı 4 kattan fazla artıyor orası da. Demek ki SSK sağlanmış. Sonra bunların hepsi birleşiyor. Birleştikten sonra SGK oluyor. SGK'ya aktarılan kaynak AK Parti aldığı zaman 2003 yılında vergi gelirlerinin %20'si kadar bütçeden, %18-19 seviyesi 20'si diyelim, bütçeden SGK'ya para aktarılıyor. Vergi gelirleri kişi başına geliri önceki hafta ifade etmiştik, %40 reel olarak kamu topladığı kaynağı artırmış toplumda. Reel olarak %40 artırmış. Buna rağmen vergi gelirlerine oranı SGK açığının %18-19'dan %30'un üzerine çıkmış. Hem vergi geliri %40 reel artıyor, hem de SGK'ya aktarılan para vergi gelirlerine oranı %20'den %30'a çıkıyor. %30'un da üzerine çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Nüfusla beraber birleştirdiğimiz zaman gerçekten yarın aç kalacağız. Hepimiz aç kalacağız. Yani bu şekilde bunun gitmeyeceği belli. Yani kimse erken emeklilikti, şuydu buydu, bunları bakacağına ya ben emekli olunca yarın maaş alabilecek miyim? Veya ne maaş alacağım? Ne maaş verecekler? Bu gençler bize maaş verecek mi? En büyük sorunumuz bu. Bugün aç kalırız yedirmeyiz diyenlerin neredeyse tamamı, biz de onlarla beraber aynı şekilde aynı potada olacağız. Aç kalacağız ve yiyemeyeceğiz. Çünkü ne evlat sahibi olabiliyoruz, ne geleceğe yönelik kaliteli bir nüfus bırakabiliyoruz, ne de devlet olarak bir varlık bırakabiliyoruz. <laughs> Bıraktığımız çocuksuz bir ülke, kalitesiz bir nüfus ve borç batağına batmış bir ekonomik tablo. Bu tabloda yarın başımıza ne geleceğini de hep beraber oturup düşünelim.